Günde yaklaşık kırk kez tekrar ettiğiniz o yedi kısa ayetin şeytanı ağlatıp feryat ettiren dört büyük olaydan biri olduğunu hiç duymuş muydunuz?
Bu çok çarpıcı bir başlangıç noktası. Değil mi? Çoğumuz için Fatiha suresi, yani dilimizden dökülen aşina bir ezgi sadece. Ama kaynaklarda bu durum şuna benzetiliyor. Elinizde paha biçilmez bir hazine haritası var ama altını bir türlü bulamıyorsunuz. Haritayı ezbere biliyorsunuz yani.
Aynen öyle. Her kıvrımını, her çizgisini biliyoruz ama hazine tam olarak nerede, nasıl çıkarılır bunun farkında değiliz. İşte bu derinlemesine analizdeki amacımız tam da bu mesafeyi kapatmak. Bu yedi ayetlik manevi yolculuğun duraklarını birlikte keşfetmek ve her günkü bu ritüeli kainatın Rabbi ile kurulan canlı, samimi bir sohbete dönüştürmek. O zaman yolculuğun ilk durağıyla başlayalım. Her şeyin başladığı o coşkulu ve temel duygu. Hamd. Evet, hamd.
Kesinlikle. Hamd kelimesiyle başlıyoruz çünkü her anlamlı iletişim aslında bir tanıma ve takdir etme eylemiyle başlar. Kaynaklar şunu çok net vurguluyor. Hamd, basit bir teşekkür ederimden çok daha derin bir kavram.
Aralarında nasıl bir fark var tam olarak?
Şöyle ki, teşekkür genellikle size yapılan bir iyiliğe karşılıktır. Biri size yardım eder, siz de teşekkür edersiniz. Ama hamd, size doğrudan bir faydası olmasa bile, bir varlıktaki veya bir sanat eserindeki o mükemmelliği, güzelliği görüp ona karşı kalpte kendiliğinden doğan coşkulu bir övgü eylemidir.
Anladım. Yani bir dağ manzarasına bakıp ne muhteşem dediğimizde o dağın bize bir faydası dokunduğu için değil, sadece kendi içindeki o haşmetten dolayı hayranlık duyarız, bu hamd oluyor.
Tam olarak bu. Bu dille söylenen bir sözden de öte kalbin bir kabulü, bir hayranlık ilanı aslında.
Hayallerinin bile ötesinde bir ev, sıcak bir yuva, eğitim, sevgi dolu bir aile sunuyor. O çocuğun kalbinde hissedeceği o saf, o güçlü minnettarlık, işte o duygu patlaması bile hamd duygusunun ancak zayıf bir yansımasıymış.
Mükemmel bir benzetme ve bu duygunun en somut halini, en zirve noktasını Peygamber Efendimizin hayatında görüyoruz. Düşünün, kendisine cennet vaat edilmiş, geçmiş gelecek tüm günahları affedilmiş.
Yani aslında rahat olabileceği bir konumda, kesinlikle. Ama o ne yapıyor? Geceleri ayakları şişene kadar namaz kılıyor. Hazreti Ayşe validemiz bu durumu görünce merhametle soruyor. Ey Allah'ın Resulü, Allah seni bağışlamışken neden kendini bu kadar yoruyorsun? Verdiği cevap her şeyi özetliyor sanırım.
Aynen öyle, Hamd'ın manifestosu gibi. Şükreden bir kul olmayayım mı?
Yani bu bir görev değil, bir mecburiyet hiç değil. Bu, kalpte taşan ve başka türlü ifade edilemeyen o karşı konulmaz minnetin bir sonucu sadece. İçindeki o coşkunun tek ifadesi bu. Aslında bu minnettarlığı hissetmek için etrafımıza bakmamız yeterli.
Hem de nasıl? Kaynaklar sonsuz bir listeden sadece üç çarpıcı örnek seçmiş. Birincisi damaktaki o inanılmaz mucize. Dilimizde yaklaşık sekiz bin tat alma tomurcuğu var.
sekiz bin. Evet, sekiz bin bu ufacık sensörler sayesinde binlerce farklı lezzeti ayırt edebiliyoruz. Tatlı, ekşi, tuzlu, acı. Küçücük bir et parçasının, yediğimiz elmanın kimyasal analizini saniyeler içinde yapıp beynimize lezzet olarak raporlaması. Bu başlı başına bir tefekkür sebebi.
Ve işin ilginç yanı bu sistemin hazzı ve beslenmeyi birleştirmesi. Yani sadece hayatta kalmak için bir yakıt almıyoruz, aynı zamanda bu süreçten keyif almamız için tasarlanmış bir sanat eseriyle karşı karşıyayız. İkinci örnek neydi?
İkincisi otomatik koruma sistemimiz, göz kapakları. Biz hiç düşünmeden, farkında bile olmadan gözlerimizi tozlardan, yabancı cisimlerden korumak için sürekli kırpılır. Allah bu sistemi o kadar hayati görmüş ki kontrolünü bizim irademize, bizim unutkanlığımıza bırakmamış, sürekli çalışan sessiz bir koruma. Üçüncüsü ise benim favorim, dahili stabilizasyon. Yani koşarken veya hızlıca yürürken etrafımızdaki görüntünün sabit kalmasını sağlayan o biyolojik sistem. En gelişmiş kameralarda bile görüntü sabitleyici diye pazarlanan ve çoğu zaman yine de titremeyi tam engelleyemeyen bir özellik.
Evet, bizde doğuştan ve kusursuz bir şekilde mevcut. Her an, her adımda tecrübe ettiğimiz olağanüstü bir lütuf bu.
İşte tüm bunları düşündüğümüzde elhamdülillah demenin ağırlığı ortaya çıkıyor. Ayetteki lillah kelimesi burada kilit bir role sahip. Arapçadaki li edatı bir aidiyet bildirir. Yani elhamdülillah dediğimizde tüm hamd, övgü, hayranlık hiçbir parçası başkasına ayrılamayacak şekilde mutlak olarak ve yalnızca Allah'a aittir demiş oluyoruz. Çünkü o elmanın tadından göz kapağımıza kadar her şeyin nihai kaynağı O. Bu farkındalık her şeyi değiştiriyor ve aklıma şu soruyu getiriyor. Bu kadar cömert olan, bize bu kadar çok hamd sebebi sunan bu varlık kendini bize nasıl tanıtıyor? Sanırım bu da bizi yolculuğumuzun ikinci durağına getiriyor.
Kesinlikle. Fatiha'nın ikinci ayetiyle bu soruya cevap buluyoruz. Rabbil Alemin, yani alemlerin Rabbi.
Buradaki Rab kelimesi genelde efendi veya sahip diye çevriliyor ama bu çeviriler kelimenin dinamizmini tam yansıtamıyor.
Çok daha derin. Rab, yetiştiren, besleyen, büyüten, terbiye eden, bir varlığı sevgiyle, hikmetle ve sabırla bir aşamadan diğerine dönüştüren bir terbiye sanatçısıdır. Sadece yaratan değil, yarattığını her an bir sonraki mükemmellik aşamasına taşıyan, onu gözeten bir varlık.
Terbiye sanatçısı. Bu tanım çok güçlü. Bu sanatı doğada o kadar net görüyoruz ki, toprağın altına attığınız o küçücük, cansız gibi görünen bir elma çekirdeğini düşünün.
Evet.
Rabbinin terbiyesi altında o çekirdek çatlıyor, filizleniyor, büyüyor ve sonunda tonlarca meyve veren görkemli bir ağaca dönüşüyor. İşte o çekirdeğin içindeki potansiyeli ortaya çıkaran, onu adım adım o ağaca dönüştüren şey Rab isminin tecellisi.
Aynı sanatın en muhteşem örneği de insanın kendisidir. Anne rahmindeki tek bir hücrenin, bir damla suyun yine Rabbinin terbiyesiyle dokuz ay boyunca aşama aşama bir bebeğe dönüşmesi. Sonra o bebeğin bir çocuğa, bir gence ve nihayetinde ahiret yolculuğuna hazırlanan, düşünen, inanan bir insana dönüşmesi. Bu Rabbinin terbiye sanatının zirvesi. Ve Fatiha, bu terbiyenin sadece bize veya dünyamıza özel olmadığını söylüyor. Alemlerin Rabbi. Buradaki alemler kelimesi, aklın sınırlarını zorlayan sonsuz varlık boyutlarını kapsıyor sanırım.
Kesinlikle. Gözle göremediğimiz atomaltı parçacıklar alemi, bitkiler alemi, hayvanlar alemi ve içinde bizim Samanyolumuz gibi milyarlarca galaksi barındıran o baş döndürücü uzay alemi. Hepsi bu ifadenin içinde. Bu sonsuzluğun boyutunu anlamak zor.
Zor, evet.
Ama kaynaklarda şöyle bir tefekkür deneyi öneriliyor. Işık hızında, yani saniyede üç yüz bin kilometre gibi akıl almaz bir hızla giden bir araca bindiğimizi hayal edelim. Amacımız evrendeki milyarlarca galaksiden sadece biri olan kendi galaksimiz Samanyolu'nu bir uçtan diğer uca geçmek olsun.
Sadece bizimkini.
Sadece bizimkini. Bu yolculuk bu inanılmaz hızla bile tam yüz bin yıl sürerdi.
Yüz bin yıl. Bu akıl almaz bir rakam. İşte Rabbil Alemin demek, bu inanılmaz büyüklükteki milyarlarca galaksiyi ve içindeki her bir varlığı, her bir atomu anbean kontrolü altında tutan bir gücün huzurunda durduğumuzu idrak etmek demek. Bu gerçekten insanı bir an durduruyor, ürpertiyor. İşte tam bu noktada Fatiha'nın dehası devreye giriyor. O heybet ve haşmet duygusuyla sarsılan kalbe hemen bir sonraki ayetle bir güvence, bir teselli sunuluyor.
Er-Rahmanir-Rahim, yani o Rahmandır, Rahim'dir. Sanki korkma der gibi. Aynen öyle. Evet, ben sonsuz alemlerin Rabbiyim ama korkma, benim temel sıfatım merhamettir der gibi. O sonsuz kudretin gazapla değil, şefkatle işlediğinin ilanıdır bu.
Peki, Rahman ve Rahim ikisi de merhamet demekse aralarındaki fark nedir? Neden ikisi de kullanılıyor?
Aralarında çok ince ve derin bir fark var. Müfessirler genellikle şöyle açıklıyor. Er-Rahman, Allah'ın dünyadaki bütün yarattıklarına inanan inanmayan ayrımı yapmaksızın yönelen genel ve kuşatıcı merhametidir. Herkes için yağan yağmur gibi.
Anladım, herkese yönelik.
Evet, Er-Rahim ise ahirette özellikle ona inanan kullarına yönelik olacak olan özel ve daha yoğun bir merhamettir. Birincisi dünyadaki şefkatini, ikincisi ahiretteki özel sevgisini ifade eder.
Ancak bu sonsuz merhamet hissi insanı bir rehavete, bir nasılsa affedilirim gafletine sürükleyebilir. Sanırım surenin bir sonraki adımı da bu dengeyi kurmak için var.
Kesinlikle. İslam'ın temel ilkesi olan havf ve reca, yani korku ile umut arasında dengeli bir hayat yaşama prensibi burada devreye giriyor. Er-Rahmanir-Rahim'in verdiği o sıcak güvenceden hemen sonra Maliki Yevmiddin, yani din gününün, hesap gününün tek sahibi ayeti gelir.
Ne ümitsizliğe kapıl ne de şımar.
Tam olarak bu. Merhamet var ama adalet de var.
Din günü vaadi, özellikle bu dünyada adaletsizliğe uğradığını düşünenler için çok büyük bir teselli olmalı. Kaynaklardaki o örnekler insanın aklından çıkmıyor. Washington Post'ta yayınlanan ve Gazze'de öldürülen on sekiz bin beş yüzden fazla çocuğun isminin tek tek sıralandığı o liste.
Evet, sayfayı aşağı kaydırdıkça bitmeyen isimler ve bazılarının yanında o kahredici not. Birinci doğum gününden önce öldürüldü.
Evet. Evet.
Veya enkaz yığınını çıplak elleriyle kazıyan, ağlayarak çocuğuna Safiye, Safiye, Safiye diye seslenen o babanın çaresizliği.
İşte din günü o babanın ve o binlerce çocuğun sayısız mazlumun hakkını eksiksiz alacağı gün.
Aynen öyle. Dünyada kendilerini mutlak hükümdar sananların, paralarının, ordularının hiçbir işe yaramadığını anladıkları, tek ve gerçek hükümdarın yani Malik'in kim olduğunu gördükleri gün.
İşte bu noktada Rabbimizi, övgülerin tek sahibi, alemlerin terbiye edicisi, merhameti sonsuz ve adaleti mutlak olarak tanıdıktan sonra surede inanılmaz bir psikolojik dönüşüm yaşanıyor.
İlişki tamamen kişiselleşiyor. Evet, Fatiha'nın tam kalbine, tam ortasına geliyoruz. Hitap, üçüncü şahıstan o, bir anda ikinci şahsa, sen dönüyor. İyyâke nâbudu ve iyyâke nesta'în. Yalnızca sana kulluk ederiz ve yalnızca senden yardım dileriz.
Bu, hakkında konuştuğumuz bir Allah'tan, artık huzurunda durduğumuz ve doğrudan sen diye hitap ettiğimiz bir Allah'a geçişin en samimi, en mahrem anı. Onun haşmetini, merhametini ve adaletini idrak eden kalp artık ona doğrudan yönelme samimiyetini buluyor.
Sanki bir sarayın kapısından girip önce kralın özelliklerini dinleyip sonra onun tahtının önüne gelip doğrudan onunla konuşmaya başlamak gibi. Peki bu ayetteki na'budu yani kulluk ederiz kelimesindeki biz zamirinin özel bir anlamı var mı? Neden ben değil de biz?
İşte o biz zamirinin ardında o kadar evrensel bir derinlik var ki, Büyük alim Bediüzzaman bu biz zamirinin tefekkürünü yaparken duayı adeta halka halka genişleten bir mana olduğunu söylüyor.
Nasıl yani?
İlk halkada namaz kıldığınız cemaatle birlikte biz dersiniz. Sonra zihniniz genişler, Kabe'nin etrafında tavaf eden, dünyanın dört bir yanında aynı anda kıbleye yönelmiş milyarlarca Müslümanın oluşturduğu o büyük biz korosuna katılırsınız.
Ve sanırım en son halka en geniş olanı.
Aynen öyle. En son ve en geniş halkada tefekkürünüz zirveye ulaşır. Sadece insanları değil, kendi vücudunuzdaki her bir hücrenin, her bir atomun ve yörüngesinde dönen her bir gezegenin Allah'ı zikreden o sonsuz ve evrensel koroya katıldığını idrak edersiniz.
Yani kişisel duanız bütün kainatın ortak nidasının bir parçası haline geliyor.
Tam olarak bu. Yalnız olmadığınızı, evrenle birlikte aynı hakikati haykırdığınızı hissedersiniz.
Kainatın ortak nidası. Bu inanılmaz bir perspektif. Peki, bu evrensel koroya katılan ve Rabbine sen diyecek kadar yakınlaşan bir kulun, bu kadar samimi bir anda dile getireceği en temel, en acil ihtiyacı ne olabilir? Bu soru da bizi yolculuğumuzun son durağına taşıyor ve o en temel ihtiyaç, modern dünyanın sunduğu sayısız inanç, ideoloji ve seçenek karmaşası içinde belki de her zamankinden daha hayati. İhdinas sıratel müstakim, yani bizi dosdoğru yola ilet. Bir pusula talebi gibi.
Kesinlikle. Hayat, bizi her an farklı yönlere çeken binlerce yol ayrımından oluşuyor. Hangi kararın doğru, hangi seçimin isabetli, hangi yolun bizi huzura götüreceğini tek başımıza bilmemiz imkansız. İşte bu dua, bu karmaşanın ortasında bir rehber, bir pusula talebidir.
Sırat-ı müstakim ifadesi de çok anlamlı.
Dosdoğru yol demek. Yani sağa sola sapmayan, dolambaçlı olmayan, en kısa ve en güvenli yol. Bizi çıkmaz sokaklara değil, doğrudan hedefe ulaştıran ana yol. Peki bu yolun ne olduğunu nasıl bileceğiz? Fatiha bu soyut talebi somutlaştırıyor mu? İşte Fatiha'nın bir başka mucizesi de burada. Bu duanın cevabını yine kendi içinde son ayette sunuyor. Dosdoğru yolun ne olduğunu iki yönlü bir tanımla netleştiriyor. Birincisi pozitif bir tanımlama. Sıratellezine en'amte aleyhim. Kendilerine nimet verdiğin kimselerin yoluna. Yani bu yolu daha önce yürümüş, başarılı olmuş kişilerin yoluna. Peygamberlerin, sıddıkların, şehitlerin ve salihlerin yolu.
Aynen öyle. Bize takip edebileceğimiz somut rol modelleri, bir altın zincir sunuyor.
İkincisi de sanırım kaçınmamız gereken yolları tarif ediyor. Evet, ikincisi de negatif bir tanımlamayla yolu daha da belirginleştiriyor. Gayril magdubi aleyhim veleddallin. Gazaba uğrayanların ve sapkınların yoluna değil. Bu da bize soyut bir talebin ötesinde eksiksiz bir yol haritası sunuyor. İşte Fatiha'nın yedi durağındaki bu yolculuk, surenin sadece bir metin değil, bütüncül bir manevi dönüşüm programı olduğunu gösteriyor. Hamd ile başlayan bir farkındalıktan, Rab'le kainatı tanımaya, korku ve umut dengesini kurarak olgunlaşmaya ve nihayetinde bir hayat boyu sürecek o en önemli rehberlik talebine uzanan canlı bir diyalog bu.
Başındaki o hazine haritası metaforuna dönersek, bu durakları anlamak, haritayı gerçekten okuyabilmek ve kalpteki o manevi hazineyi bulmaya başlamak anlamına geliyor. Artık her Fatiha okuyuşu, hayat pusulasını yeniden ayarlamak için bir fırsat.
Ve her secde, o uzun yolculuktan sonra yuvasını bulmanın huzuruyla bir eve dönüş gibi hissettiriyor. Bu yolculuğu birlikte yaptık. Bu yedi durağın ardındaki derinliği birlikte keşfettik. Peki şimdi, bir sonraki namazınızda, dudaklarınızdan Elhamdülillahi Rabbil Alemin dökülürken, kainatın o büyük korosuna katıldığınızı hissettiğinizde, kalbinizin size ne fısıldayacağını hiç merak ettiniz mi?